Bu yıl Travel Türkiye İzmir'e katılan termal otellerin sayısında geçtiğimiz yıllara oranla büyük bir artış gözlendi. Fuara katılacak bu yılki Travel Türkiye İzmir'e ülkemizden tarihi eserleri, doğal güzellikleriyle önemli bir kültür turizmi potansiyeline sahip Çanakkale ve dünyanın zengin bir maziye sahip olan ülkelerinden biri Mısır fuar partneri statüsüyle katılacak. yirmiye yakın ülkeden altmıştan fazla ilden sekiz yüz elliyi aşkın firmanın katılacağı fuarı yurt dışından Türkiye'ye turist getirecek turizm acentesi temsilcileri özel davetli olarak ziyaret edecek. Termal turizmin yanı sıra otel ve seyahat acentaları, kalkınma ajansları, belediyeler, otel ekipmanları tedarikçileri, araba kiralama ve havayolu şirketleri, deniz ve kültür turizmi, inanç, eğitim, yatçılık, golf, kış sporları, gastronomi, çeşitli kurum ve kuruluşlar, valilik ve il kültür turizm müdürlükleri fuar ve konferansta ziyaretçilerle buluşacak. Travel Türkiye İzmir, İzmir Fuarcılık Hizmetleri Kültür ve Sanat İşleri Ticaret A Ş, Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği ve Hannover Fairs Türkiye Fuarcılık A Ş İşbirliği'nde İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Ticaret Odası, T C Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı destekleriyle T C Kültür ve Turizm Bakanlığı himayesinde düzenleniyor. iki bin on dört sezonuna ilişkin bağlantıların kurulacağı fuar ve konferans, İzmir Uluslararası Fuar Alanı'nın tüm hollerinde gerçekleşecek. Profesyonel ve son tüketiciye açık olan fuar on on sekiz otuz saatleri arasında ziyaret edilebilecek.